Oynamaya yer arıyorlar. Ezan bitseydi. Ezan bitsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun? Beni yak- kötü yakaladın.
Vallahi abi tut.
Hı?
Tut beni tut yerken yakaladım seni.
Evet, dut diyorum. Dut da güzelmiş ya.
Tutlar.
Bayağı da var üstünde ama azalıyor. Tabii dut mevsiminin de sonuna geldik. Çok fazla yemeyeyim. Sonra bana kızıyorlar. Karşımızda duruyorum bir şeyler yiyorsun diye. Evet değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Çamlı mahallesinde burada beş yüz otuz beş metrekare bir arsa içerisinde müstakil bir tek katlı bir evimiz var. Evimizde ufak tefek tabii masraflar var. Ama genel olarak iskeleti sağlam evimizin. Şimdi göstereceğiz. Önünde arsası, bakın arsası burası. Bu alan önü. Burası arsası oluyor. Evet. Önünde büyük bir dut ağacı var. Burada bir kaplumbağa var.
Ha.
Kaplumbağa kardeş, nasılsın, iyi misin? Evet. Evimizin giriş kısmı bu şekilde. Eski bir kapısı var. Tahta bir kapısı var. Tabii örümcek ağı olmuş. Bakın duvarlar yığma tuğladan yapılmış ve sağlam.
Burada böyle bir arası salon gibi bir yeri var. Bakın tavan kısmı plastik lambiri yapılmış burası. Camlar tabii eski tip. Bunlar boyanabilir. Burada mutfak var. Bakın mutfak kısmı eski tip tabii. Bu mutfak böyle bu şekilde kaldırılır. Buraya güzel bir mutfak dolabı yapılabilir. Burada da eski bir tuvalet, banyo. Tabii buranın da seramiği, meramiği falan biraz masraf yapılıp bu şekilde kullanılabilir. Güzel bir badana boya yapılır. Yerlere bir marble yapılabilir, parke yapılabilir. Genel olarak iskeleti sağlam. Yani bakın duvarlar gayet güzel. E, tavanlar ahşap, bu odaların tavanları ahşap yapılmış. Burası, bu, bu, bu cam da görüldüğü gibi iyi. Yani eski P V C cam nedir?
Alüminyum.
Alüminyum. Alüminyum cam. Evet. Ayrıca burada bir oda var. Burası da geniş bir yatak odası. Bakın buranın tavanı da ahşap. Duvarları falan sağlam. Yine alüminyum cam. Odalar güzel yani. Arada güzel. Yani mutfakla banyoda masraf var. Buralara bir parke yapılır, bir badana yapılır. Bilmiyorum tabii kış olmadığı için bilmiyorum çatıda akar var mı? O da eğer bir şey varsa o da bir tamirat yapılır. Güzel bir derlenir, toplanır. Yani burada sizi çok üzecek, çok uğraştıracak bir masraf yok yani. Hani böyle üç yüz beş yüz, aslında yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira bir masraf yaparsınız taş patlasın. Burada yani oturursunuz. Küçük bir ev, yaklaşık altmış yetmiş metrekare bir ev böyle. Hani ister yazları gelin, bazı müşterilerimiz yer istiyorlar. Ya yazları geleceğiz, üç ay beş ay kalacağız. Alır size küçük şirin bir ev. beş yüz otuz beş metre. Bahçe alanı da güzel. Etrafını güzel, sınırlarını belirleyip güzel bir çevirip güzel bir bahçe yapacaksınız. Burayı güzel bir biraz masraf yapıp efendim fiyatı da uygun. Evet, bu şartlarda buraya göre fiyatı da uygun. Evet. Bahçe alanımız şöyle gösterelim. Sınırımız buradan kesiyor. Buradan kesiyor. Burada bir asma yapılmış. Bakın bir çardak gibi. Tabii bakımsız kalmış diyorlar. Siz alıp burayı güzelce bir bakım yapabilirsiniz. Çatı kısmı dediğim gibi saçaklarda böyle sorunlar var. Bunlar bir elden geçirilebilir efendim. Ee, yani binanın iskeleti baktığım zaman iskelet kısmı gayet güzel. Ee, sağlam bir iskeleti var. Yığma tuğladan yapılmış. Çatı kısmında saçaklarında veya akar yerleri varsa onlar kiremitler değiştirilip bir elden geçirilebilir. İçinde çok aşırı bir masraf yok. Çünkü mutfak küçük, banyo küçük olduğu için, yani metrekare alanları küçük olduğu için küçük bir dolap, küçük bir işte seramik alanı falan var. O da çok aşırı bir maliyet tutmaz. Bakın buradan gösterelim evin durumunu bu şekilde. Tuvalet e, ve mutfak kısmı ek olarak yapılmış. Oradan görünüyor. Ek yerinde böyle bir ayrılma var. Ek olduğu için.
O şey abi sadece tuvalet ek yapılmış.
Tuvalet mi? Ha.
Tuvalet mutfak değil. Tuvalet sonradan eklemişler oraya.
Tuvalet kısmı ek yapılmış. Bakın.
Ek yapıldığı için zaten belli burası yani herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Evet değerli dostlar, burası bizim tarafımızdan satılacak. Bakalım bu köy evinin sahibi kim olacak? Manyas'ı da çok uzak değil. Yakın, yani sekiz on kilometre mesafede, yedi sekiz kilometre mesafede. Güzel bir şeyi de var. Böyle köyün biraz hafif üstünde kalıyor. Bakın şuradan ova görünüyor. Manyas Ovası, ovası görünüyor. Tabii güzel bir tatlı bir köy. Tatlı güzel bir köy. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.
Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz, barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim. Gideriz nur yolu izde gideriz. Taş bağırda sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim.